İsa'dan önce ikinci yüzyılın ortalarında Bergama Kralı Attalos'un "Bana bir yeryüzü cenneti bulun" buyruğuyla kurulan ve adını kurucusundan alan Antalya, Antik Pamfilya, Psitya, Likya bölgelerinin kesiştiği Anadolu'nun en bereketli coğrafyasında kurulmuştur. Antalya, tarihi boyunca kültürün, sanatın, mimarinin, mitolojinin merkezi olmuştur. Çünkü doğasını oluşturan lacivert denizleri, görkemli torosları, coşkun çağlayanları, renk renk ağaçları Antalya'yı turizmin başkenti kılan en önemli özellikleridir. Doğal güzellikler arasında yer alan Antalya, turunçgil kokan doğası, uluslararası ödül sahibi marinası, dünyaca ünlü otel ve tatil köyleriyle Türkiye'nin en önemli turizm merkezidir. Her sene Antalya'nın muhteşem güzelliklerini görmek için gelen milyonlarca turist, Antalya Havalimanı'nın modern yapısıyla, gelişmiş sistemleriyle verdiği hizmetlerden yararlanmaktadır. Antalya, sahip olduğu kusursuz güzellikteki plajlarıyla her sene milyonlarca turistin ilgi odağı konumundadır. Doğanın yeşil ve mavi tonlarının buluştuğu bu muhteşem plajların temizliği ve güzellikleri birçok mavi bayrakla tescillenmiştir. Bütün bu doğal güzelliklerin arasında Antalya'da özellikle Belek bölgesi sahip olduğu uluslararası standarttaki birçok golf sahasıyla Avrupa'nın en büyük golf merkezi olma yolunda hızla ilerlemektedir. Antalya'yı dünya turizminin ilgi odağı yapan bir başka özelliği ise uygun iklim koşulları ve tesislerdeki yüksek hizmet kalitesiyle futbol turizmindeki hızlı yükselişidir. Belek, Kundu, Manavgat ve Kemer bölgelerinde bulunan futbol sahalarına her sene bini aşkın yerli ve yabancı futbol kulübü kamp için geliyor. Antalya, dünyanın tanınmış şirketleriyle farklı alanlarda düzenlenen kongre ve konferanslara ev sahipliği yapmaktadır. Ayrıca Türkiye'nin ve Avrupa'nın sayılı fuar merkezlerinden olan ANFAŞ, birçok yurt içi ve yurt dışı fuar etkinliğini başarıyla gerçekleştirmektedir. Geleneksel mimarisiyle şirin bir köşe oluşturan kale içinde dar sokaklar ve eski ahşap evler tarihi şehir duvarlarına dayanmaktadır. Milattan sonra ikinci yüzyılda inşa edilen Hıdırlık Kulesi, Kesik Minareli Camii ve milattan sonra yüz otuz yılında İmparator Hadrianus şerefine inşa ettirilen Hadrianus Kapısı bugün bütün güzelliğiyle hala görülebilir.
Paleolitik çağdan Osmanlı dönemine uzanan eserlerin sergilendiği Arkeoloji Müzesi, yörenin zengin tarihini yansıtır. Serik ilçesindeki en önemli tarihi eserlerin başında arkeoloji alanında dünyada üst sıralarda yer alan Aspendos bulunmaktadır. iki bin yıllık Aspendos Antik Tiyatrosu'nun sunduğu olağanüstü akustik, Antalya'nın doğal güzellikleri ve beraberinde sanatın, dil, din, ırk ve sınır tanımayan yapısıyla her yıl düzenlenen Aspendos Opera ve Bale Festivali binlerce yerli ve yabancı ziyaretçiye unutulmaz dakikalar yaşatmaktadır. bin dokuz yüz ellili yılların ortalarında tarihi Aspendos Tiyatrosu'nda düzenlenmeye başlayan konserler ve tiyatrolar, Antalya Altın Portakal Film Festivali'nin temel taşını oluşturur. Festival, Türk sinemasının Antalya ve Türkiye'nin dünyaya tanıtımı adına büyük başarılara imzasını atmaktadır. Altın Portakal Film Festivali'nin sanata ve sanatçıya verdiği önem, geleneksel olarak düzenlenmeye başlayan Avrasya Film Festivali ile kalitesini ispatlamış, yerli ve yabancı birçok ünlü sinema sanatçısını da seyircisiyle buluşturmuştur. Kilise, sinagog ve caminin aynı bahçe içinde yer aldığı Dinler Bahçesi, Serik'in en ilgi çekici yerlerinden birisidir. Üç büyük dinin mensuplarının aynı yerde ve aynı anda ibadet yapmasını sağlayan bu bahçe, evrensel barış ve ahlak konularında da dünyaya çok önemli bir mesaj taşımaktadır. Dünya üzerinde bütün insanların eşit olduğu ve inanç özgürlüğüne sahip olduğunun vurgulandığı Dinler Bahçesi, açıldığı günden günümüze kadar dünyanın çeşitli yerlerinden farklı inançlara sahip pek çok insanı uygarlıklar merkezi Anadolu'da buluşturmayı başarmıştır. Antalya, hayranlık uyandırıcı tarihi kalıntıların yanı sıra şaşırtıcı doğal güzelliklerin sergilendiği bir açık hava müzesini andırır. Antalya'nın on dört kilometre kuzeydoğusunda yer alan Yukarı Düden Şelalesi, muhteşem doğasıyla dünyanın dört bir yanından ziyaretçileri çekmektedir. Aşağı Düden Şelalesi kırk metre yükseklikten denize dökülmektedir. Kurşunlu Şelalesi, Lara Plajı ve Konyaaltı Plajı da Antalya'nın dikkat çeken doğal güzelliklerindendir.
Olimpos, Bey Dağları Milli Parkı ve Topçam Plajı gözler önüne kusursuz manzaralar sergilemektedir. Doğal güzellikler arasında dolaşmak isteyenler için parkın kuzey ucunda kamp alanları yer almaktadır. Bölgenin kuş bakışı görüntüsü Tünektepe'den gözler önüne serilmektedir. Dört mevsimin bir arada yaşandığı kent Antalya. Sabah bembeyaz karlar üzerinde kayak yaparken elli dakika sonra Akdeniz'in muhteşem maviliğinde kulaç atabilirsiniz. Saklıkent, Antalya kent merkezine elli kilometre uzaklıkta olup Torosların dağ manzarasında kolayca ulaşabileceğiniz bir kayak merkezidir. Türkiye'de insanlığın en eski yerleşim merkezi olan Karain Mağarası da Antalya'da bulunmaktadır. Bu tarihi mağara tek giriş birbiriyle bağlantılı üç bölmeye açılmaktadır. Her ne kadar buluntulardan bazıları girişte yer alan ufak müzede sergilense de eserlerin büyük çoğunluğu Antalya Müzesi'nde sergilenmektedir. Doğa ve tabiatla kaynaşabilmesi için özenle planlanmış olan Kemer, tatil için ideal bir bölgedir. Tam donanımlı Kemer Marinası, yatçıların ilçenin güneyindeki mükemmel koyları ve kumsalları keşfedebilmeleri için yüksek standartlarda hizmet vermektedir. Dünya Rally Şampiyonası'nın önemli etaplarından biri de Kemer'de yapılmıştır. Rally of Turkey, tüm dünya televizyonlarında naklen yayınlanarak motor sporları meraklılarının ilgi odağı olmuştur. Doğaya saygılı ve çevreye duyarlı olan tatil köylerinin tümü ormanlarla bütünleşmiştir. Kemer'in on beş kilometre güneyinde yer alan Tahtalı Dağı'nın eteklerindeki antik Faselis'in üç limanı bir zamanlar önemli bir ticaret merkeziymiş. Su kemerlerinin, agoraların, hamamların, tiyatronun, Hadrianus Kapısı'nın ve Akropolis'in kalıntıları şehrin tarih içindeki önemini gözler önüne sermektedir. Güney Liman'dan Tahtalı Dağı ve çevresinin görünümü muhteşemdir. Faselis'in rüzgarlara kapalı sakin koyları kusursuz bir dinlenme ortamı oluşturur. Kara ya da deniz yoluyla ulaşılabilen Olimpos Vadisi'ni defne ağaçları ve zakkumlar gölgeler. Mabet kapısı, tiyatro, hamam ve agora antik devirlerden günümüze kadar gelmeyi başarmıştır. Kent surları ve körfezdeki kuleler orta çağlara aittir. Olimpos'un kuzeyinde yer alan Çıralı plajının yamaçlarında yaklaşık üç yüz metre yükseklikte yanartaş yer almaktadır. Mitolojiye göre Likyalı kahraman Bellerophon, kanatlı atı Pegasus'un sırtında ağzından ateş püskürten canavar Kimera ile savaşmış ve onu burada öldürmüştür.
Olimpos'un batısında turunçgil ağaçları ve bahçeleriyle kuşatılmış Finike Körfezi bulunur. Doğusunda kumlu sahiline uzanan Finike, batıda kayalık koylarla çevrilidir. Şehir surları, Likya mezarları ve Roma tiyatrosu da görülmeye değer eserler arasındadır. Anadolu'nun en güzel vadilerinden birine bakan Arikanda'nın harabeleri arasında agora, tiyatro, stadyum, su sistemi, hamam ve her yana dağılmış mezarlar sayılabilir. Finike'nin yirmi beş kilometre batısında yer alan Demre, eski adıyla Mayra, çok iyi korunmuş Roma devri tiyatrosunun yanı sıra bu tiyatroyu tepeden seyreden kaya mezarlarıyla anılır. Aziz Nikola, Noel Baba, dördüncü yüzyılda bu Akdeniz şehrinde din görevlisiydi. Noel Baba bugün yirminci yüzyılın dünyada en sevilen iyilik sembollerinden birisidir. Mayra'nın antik limanı olan Andriake, kalenin batısında olup güneşlenmek ve yüzmek için güzel bir kumsala sahiptir. Kekova Adası'nın kuzey sahili boyunca Antik Apollonia kentinin milattan önce dördüncü yüzyıla ait yazlık yalıları, batık kent görünümünde yer yer su içinde görülebilir. Kaleköy Kalesi bu berrak sularda gezinen yatların, sayısız koyların ve adaların kuş bakışı seyredilebileceği en iyi yerdir. Kekova'dan batıya doğru gidildiğinde üç tarafı dağlarla çevrili Kaş ilçesine ulaşılır. Kaş'ın eski adı olan Antipelos'tan günümüze sadece Likya kaya mezarları, anıt mezarlar ve tiyatrosu kalmıştır. Antalya'nın eşsiz doğal güzelliklerini gökyüzünden seyretme fırsatı sunan yamaç paraşütü ise son yıllarda dünyada hızla artan bir ilgi görmekte ve Antalya'da özellikle Kaş ve Tünektepe'de profesyonel yamaç paraşütçüleri eşliğinde yapılmaktadır. Antik Pamfilya bölgesinin önemli bir şehri olan Perge'deki arkeolojik buluntuların çoğu Roma İmparatorluk çağına aittir. Antalya Müzesi'nde sergilenen heykeltıraşlık eserleri, Perge'de ileri düzeyde bir heykeltıraşlık atölyesinin varlığına işaret etmektedir. Sergilenen Perge heykelleriyle Antalya Müzesi, dünyanın en zengin Roma dönemi heykel koleksiyonuna sahip müzelerden biri haline gelmiştir.
Antalya'nın ve Türkiye'nin en çok bilinen antik yörelerinden biri de Side'dir. Bugün güzel bir sahil kasabası olan Side'de antik dönemlere ait kalıntılarla kumlu plajlar, birçok alışveriş merkezi ve modern konaklama tesisinin bir arada olması turist akımını sağlayan başlıca nedenlerdir. Sütunlu kemerler üzerine inşa edilmiş olan Side Antik Tiyatrosu, yöredekiler arasında en büyük olanlarındandır. Diğer kalıntılar arasında Agora, Apollon Tapınağı, çeşmeler ve Nekropolis bulunmaktadır. Şimdi müze olan Geniş Roma Hamamı, Türkiye'nin en güzel arkeolojik koleksiyonlarından birine sahiptir. Türkiye'de en çok ilgi çeken ve bilinen mağaralardan birisi Altınbeşik Mağarası Milli Parkı'dır. Göller ve enteresan kaya formasyonlarıyla travertenler ve dereler bu bölgeyi daha da güzelleştirmektedir. Alanya, geniş plajları, turistik tesisleri ve tarihi eserleriyle önemli bir tatil kentidir. Gelenleri ilk karşılayan Alanya Yarımadası'nın üzerinde bir taç gibi kurulmuş olan ve on üçüncü yüzyıldan kalma şahane Selçuklu Kalesi olur. Çifte duvarlı ve iyi korunmuş kalenin duvarlarını yüz elli kule kuşatır. Etkileyici kalenin yanı sıra eşi benzeri olmayan tersanesi ve anıtsal güzellikteki sekizgen Kızıl Kule görülmesi gereken yerler arasındadır. Alanya, modern otel ve motelleri, sayısız balık lokantaları, kafe ve barlarıyla mükemmel bir tatil merkezidir. Limanı çevreleyen kafeler ve barlar, akşam saatlerinde liman yolu boyunca el sanatları, deri, giysi, mücevherat, el çantaları ve yöreye özgü ilginç renklere bezeli su kabaklarının satıldığı butikler yer almaktadır. Asırlara dayanan tarihi dokusu, doğal güzellikleri, Akdeniz'in büyüsü ve her geçen gün gelişen turizm seçenekleriyle Antalya, Akdeniz'in incisi olma yolunda emin adımlarla ilerliyor.